Millet tuvaletini yapamaz hale geldi senin yüzünden Sayın Mansur Yavaş. Yapamıyorsanız bırakın. Bırak Sayın Mansur Yavaş.
Yapamıyorsan bırak derken baban yapamadığı için mi görevi bıraktı? Mansur Yavaş hangi birisine yetişsin? Altyapıya mı yetişsin? İçme suyuna mı yetişsin? Öteye mi beriye mi? Hangi birisine yetişsin? Baban döneminde bir yağmur yağdığı zaman alt geçitler ağzına kadar suyla doluyordu. Şu anda ne kadar yağmur yağarsa yağsın hiçbir alt geçide su olmuyor. Yine aynı şekilde baban döneminde de bir susuzluk sorunu olduğunda millete halı yıkamayı yasaklatmıştınız. Otu yıkamayı yasaklatmıştınız. Bahçeleri sulamayı yasaklatmıştınız. Şu anda böyle bir yasak da yok. O barajlardaki suyun eksilmesi Mansur Yavaş'ın suçu değil. Yağmur yağmadıysa, barajda su eksildiyse bu belediye başkanının suçu değildir. Bu şimdi sizdeki belediyelerden birinde olsa, böyle barajda su seviyesi eksilse Allah'ın işi Allah'ın takdiri dersiniz. Ama rakibinizde olunca yapamıyor, başaramıyor, öyle mi? Baban döneminde alt geçitler ağzına kadar suyla dolduğunda baban ne demişti? Bu bir afattır. Hiçbir belediye böyle bir afatla başa çıkamaz demişti, değil mi? Söz konusu sizin belediyelerde olunca Allah'ın takdiri, Allah'ın işi afat, ama rakiplerinizde olunca yapamıyor, öyle mi? Bırakın artık insanların aklıyla alay etmeyi.